Nerede hocam?
Bir şey diyeceğim de korkacak.
De bakayım.
Bu kalçada kalça kemiği var ya bu.
Evet.
O kırıldığı zaman kolay iyileşen bir kemik değil.
Zafer kırılmadı o. Saçmalama, ne kırılma?
Çatlasa bile iyileşmez.
Tamam çatlasa da iyileşiyor. İnşallah çatlamıştır da.
Ben 3 gün boyu günde 3 saat 3 sefer bakayım bu hocaya, iyileşirim ya.
Bu kalçadaki kemik çatladığı andan itibaren çürümeye başlıyor.
Uf.
Doğru konuş.
Eğleniyorum ha hocam. Takılıyorum sana. Aa!
Tokadı yedin mi? Takılırsın.
Bana bir ağrı kesici vurun Allah rızası için.
İnşallah.
Bir ağrı kesici ya.
Kardeşim. İnşallah bunun ağrısı mağrısı yalan. O zaman ben getireceğim. Adli vaka.
Hocam bir ağrı kesici ya. Ne olur ya, ağrıyor da.
Oğlum dünyayı içtin şerefsiz o seni.
Açtı kafamız.
Olur mu sana? Vursan.
Yaptım, en etkisini yaptım. Kanser hastalarına yaptığımızı yaptım.
Yapmış ama sana.
Onu mu yaptın? Kardeşim bu kanserde veremlidir bu. Bak sen bunu böyle görme. Bu var ya bak berbattır sen bunu.
Ağzı kokar.
Oğlum durun durun abi millet can çekişiyor.
Benim ablam onkoloji ünitesinde çalışıyor.
Ne olacak?
Ona göre muamele.
Ne yapalım?
Yok, bir ara yanında geleceğim.
Gülcan. Gülcan.
Aa Emre.
Sessiz ol lan, sessiz ol. Vallahi billahi kafanı gözünü kırarım.
Ama uğraşma da babam, uğraşma.
Sus Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Şu ayağını bir düzeltmeye çalışsana.
Oğlum biz abla ne bekliyoruz?
Zafer, şu ayağını düzeltmeye çalışsana.
Yardım mı?
Emre şey Onur kıpırdadı.
Sol bacağım mı?
Azıcık azıcık azıcık.
Çeksek sıkıntı olur mu?
Dokunayım mı?
Ne?
Oğlum.
O diyor bana.
Oğlum saçmalama.
Ama hani gerçek değildi.
Ne diyorsun lan sen? Emre sakın. Emre. Emre bak sallanınca ağrıyor.
Şimdi